Türkiye tüm dünyayı ayağa kaldıran depremlerle sarsıldı. Kahramanmaraş'ta gerçekleşen ve 11 ili etkileyen yıkıcı iki depremin hemen ardından ülkemizden ve dünyanın dört bir yanından bölgeye arama kurtarma ve yardım ekipleri sevk edildi. Bölge havalimanlarına yardım için adeta hava köprüsü kuruldu. Depremden etkilenenler Türk Hava Yolları, Pegasus, Sun Express, Corendon ve Southwind gibi hava yollarımızla bölgeden gerçekleştirilen tahliye uçuşları ile diğer illere taşındı. Asrın felaketi olarak isimlendirilen depremlerde havadan gerçekleştirilen operasyonları mercek altına aldı. Kahramanmaraş merkezli iki depremin ardından bölgeye arama kurtarma ekiplerinin ulaştırılması için Türk Silahlı Kuvvetleri Hava Yardım Koridoru oluşturdu. Pek çok uçak bu koridoru kullanarak bölgeye ulaştı. Türk Hava Kuvvetleri filosunda görevli Airbus A400M, Lockheed Martin C-130 Hercules, Casa CN-235 gibi kargo uçakları arama kurtarma ekipleriyle yardım malzemelerini bölgeye ulaştırırken, yaralıların deprem bölgesinden tahliyesinde de aktif olarak kullanıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yer alan helikopterler de yardım ve tahliye görevlerinde yer aldı. Özellikle C-47 Chinook ve Sikorsky'ler aktif olarak bölgede kullanıldı. Ulaşımı zor olan köylere yardım malzemeleri helikopterlerle ulaştırıldı. Devlet filosundaki uçaklar da yaralıların taşınmasında görev aldı. Hava ambulans filoları da afetlerin vazgeçilmez unsurları arasında yer alıyor. Sağlık Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait hava ambulans filosunda yer alan helikopter ve uçaklar yaralıların daha gelişmiş hastanelere taşınmasında aktif olarak kullanıldı. Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü envanterinde hava ambulans filosu yer alıyor. Ambulans uçaklar 2010 yılından itibaren kullanılmaya başladı. Filoda 3 adet ambulans uçak hizmet veriyor. Ambulans helikopterlerse Ekim 2008'de hizmet vermeye başladı. Bugün Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Trabzon, Diyarbakır ve Van illerinde birer adet olmak üzere 7 adet helikopter ambulans görev yapıyor.
Kahramanmaraş'ta gerçekleşen depremlerde son dönemde öne çıkan yerli insansız hava araçları da görev aldı. Baykar tarafından üretilen 9 Bayraktar Akıncı ve 40 Bayraktar TB2 ilk 2 haftada 1800 saatten fazla uçuş yaptı. TUSAŞ imalatı Anka ve Aksungur'da aktif olarak görev aldı. Yerli İHA'lar bölgeden anlık görüntü aktarırken Orman Bakanlığı'nın kontrolündeki Aksungur'da üzerine entegre edilen baz istasyonu ile havalanıp kesintisiz iletişime destek verdi. Depremler sonrasında Türkiye'deki havayolu şirketleri de önemli görevler üstlendi. Askerler, güvenlik görevlileri, araştırma ve kurtarma personeli bölgeye ulaştırıldı. Ücretsiz olarak birçok tahliye uçuşu ile depremzedeler bölgeden güvenli illere nakledildi. 6-20 Şubat tarihleri arasında Türk Hava Yolları 1586 intikal seferi ile 285.345 kişilik arama kurtarma ve yardım ekibini afet bölgesine ulaştırdı. 1564 seferle 282.062 vatandaşımızın bölgeden tahliyesini sağladı. Afetin yaşandığı andan itibaren 192 uçuşla 11.655 ton yardım malzemesini bölgeye taşıdı. Pegasus Hava Yolları 6-20 Şubat tarihleri arasında 588 uçuşla deprem bölgesinden 113.411 vatandaşımızı tahliye etti. Bölgeye 92.728 yardım ekibini ve 92 ton yardım malzemesini ulaştırdı. Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortak kuruluşu Sun Express toplam 287 ücretsiz uçuş gerçekleştirdi. Bu seferlerle 6.000'den fazla arama kurtarma ve sağlık ekibini bölgeye taşıdı. Dönüş seferlerinde de afetten etkilenen yaklaşık 14.000 kişinin tahliyesini sağladı. Havayolu 196 ton yardım malzemesini de afet bölgesine ulaştırdı. Corendon Airlines Türk Hava Yolları koordinasyonunda yaklaşık 70 seferle 6200 vatandaşımızı bölgeden tahliye etti. Southwind Hava Yolları da Türkiye'nin çeşitli illerinden deprem bölgesine 50 sefer düzenleyerek destek personeli ve yardım malzemesi taşıdı. Havayolları bölgeden 1 Mart'a kadar ücretsiz tahliye uçuşu yapacak. Ayrıca yurt dışından da hem yolcu hem de askeri uçaklar bölgeye seferler yaptılar. 88 ülkeden afet bölgesine yolcu ve kargo uçakları ile yardım malzemesi ve 11.300 arama kurtarma personeli geldi. Bazı ülkeler ise hava ulaşımında kullanılması için uçaklarını Türkiye'ye gönderdi.